Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomda sizlere Ali Nazik kebabı yapacağım. Ali Nazik kebabın malzemeleri: burada domatesim var, dondurulmuş. Tereyağım var, yoğurdum var. Kırmızı kapya biberle yeşil kapya biberim var. Maydanozum var, soğanım var, 2 adet de sarımsağım var. Patlıcanlarım taş fırında közlenip buzlukta dondurulmuş. Yazın dondurduydum. Şimdi bunları çıkarttım, tavama koydum, ısıtmaya aldım. Evet, kabuğuyla koymamın sebebi içindeki o köz kokusunu hapsetmesi için o şekilde dondurdum. Evet, normalde Ali Nazik kuşbaşıyla yapılır. Ben evde kavurma var, don kavurma. Ben kavurmayla yapacağım. Şimdi malzemeleri doğramaya geçelim. İlk önce soğanımı doğrayacağım. Evet arkadaşlar, sebzelerimizi doğradık. Şimdi pişen patlıcanlarımızı, daha doğrusu salam patlıcanlarımızı tahtamıza çıkartıp soymaya başlıyorum. Hatta çatal yardımıyla. Şimdi bunun arasına bir tereyağı koyup yemek varken. Of. Köz kokusu gerçekten var. Çok güzel. Bunu anlatamam. Evet, ikinci patlıcanımızı da aldık. Tutamadık. Evet, şimdi üçüncü patlıcanımızı da alalım. Evet, patlıcanlarımı ayıtladım. Onlar bir kenarda dururken şimdi sebzelerini kavurayım. Soğanımı döküyorum. Biberlerimi döküyorum. Evet, bunları karıştırırken bunları kenara koydum. Patlıcanlarımı doğramaya geçiyorum. Fazla inceltmeyeceğim. Biraz çatala gelsin. Biraz içine tuz atıyorum.
Şöyle harmanlayacağım biraz. Evet, servis tabağımızı alıyoruz. Evet, şimdi şöyle şöyle ayırıyoruz. Evet, şimdi yoğurdumu eziyorum. İçine bir çay kaşığı tuz attım. 3 yemek kaşığı yoğurt ve 2 diş de sarımsak attım. Bunları güzelce yediriyorum. Evet, bu mevsimde domates bulamadığımızdan dolayı donmuş domatesimizi koyuyorum içine. Hadi iyice karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, harcımız hazır oldu. Üst harcımız için. Şimdi yoğurdumuzu da ezdik. Yoğurdumuzu üstüne dökeceğim. Hop. Yağımızın cozurtusu geldi. Evet, şimdi üzerine kıymalı, sebzeli harcımızı üzerine döküyoruz. Evet, iç harcımızı da üstüne yaydık. Yağımız da eridi. İnan şu halinde insan ekmek banıp da yiyesi var. Ama şimdi biz bu görüntüyü bozmuyoruz ve üstüne tereyağımızı döküyoruz. Evet, buyurun Ali Nazi'ye. Evet, şöyle maydanozunu da gezdirdik. Evet arkadaşlar, Ali Nazik kebabımız hazır. İnşallah bu videomu da beğenmişsinizdir. İnşallah yemeğimi denersiniz. Şöyle bir not geçeyim. Bir sonraki videomuzda soru cevap videosu çekeceğiz. İstediğiniz, yani bizimle ilgili ne öğrenmek istiyorsanız o soruları sorabilirsiniz. İsminizle beraber sorularınızı cevaplayacağız. Şimdi tadım zamanı ve ekmeğimiz olmazsa olmazımız. Tabii şuradan biraz yağlı tarafından alalım. Ve tutabilirsek tabii. En iyisi çatal yardımıyla destek alayım. Hop, elimiz battı. O köz tadısı, köz konuşamadım, kusura bakmayın. O köz kokusu yani gerçekten ağzınız içinde dağılıyor. Anlatamam yani. Gerçekten süper olmuş. Ben bunu yemeye devam ederken siz sorularınızı hazırlayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.